E, ya da işte altmış beş yaş üstünün veya yirmi yaş altının toplu taşıma kullanmaması var.
Değerli dostlar, değerli arkadaşlarım,
elli kişiden fazla e, çalışan iş yerlerinde e, veya sağlık bazı e, önlemler var.
bugün diğer ülkeler gibi ülkemizi de kasıp kavuran Covid on dokuz dedikleri hastalıkla
Genel olarak önlemler bu şekilde hastalığın bulaşması açıkçası her gün, her saat, her ortamda.
mücadele ediyoruz.
Dolayısıyla e, giderken, kullanırken, e, işte çalışırken e,
Bu hastalık öyle bir hastalık ki çaresi bulunması çok zor.
zaten bu hastalık yayılmaya devam edecek. Hafta içi yayılmaya
Bugünlerde artık kendimizi çok iyi korumamız lazım.
Bu önlemlerin şu anda gelinen e, noktada yani bize söylenen rakamlar, rakamlar açıkçası biraz geç kalınması daha radikal önlemler alınması gerektiğini gösteriyor.
En büyük doktor kendimiz olacağız. Sinsi bir hastalık bu.
Şimdi gene hep vurguluyorum. E, herhangi alınan bir önlemin etkisi yaklaşık on gün sonra ortaya çıkıyor.
Onun için bu Covid on dokuz günlerinde artık izinle yaşıyoruz.
Yani bundan önce alınan önlemlerin e, on altı sekiz yanlış hatırlamıyorsam on sekiz Kasım'da e, yani üzerinden biliyorsunuz.
Bütün insanlarımızı ayırdılar.
O önlemlerin vermiş olduğu şöyle, yani rakamlar üzerinde gerek e, ölüm gerekse e, eski paylaşılan ve hala olan hasta sayısında biz bugüne kadar
altmış beş yaş, yirminin altı, yirminin üstü diye. Yani bir sanki esir hayatı yaşar gibi yaşıyoruz. Evlerde can sıkıntısından
yüksek değerleri her gün görüyoruz.
bunalıyoruz.
Olarak görüyoruz. Dolayısıyla
Onun için bugün sizlere
bir sıkıntı var.
usta şairimiz Nazım Hikmet'in bir şiirini paylaşacağım.
Olmalı. E, bu önlemler aynı şekilde bir e, şeyle karşı çünkü e, maalesef e, biraz
Tam bugünlere Covid on dokuz hastalığına yakalan, yakalanan hastalarımıza e, anlatan bir şiir.
Sayın Öztürk, şimdi İstanbul e, adeta hasta derler. İlk baştan itibaren İstanbul'un hep merkez başta üs olduğu konuşuldu.
Mesaj.
Şimdi bu gerçeği de başta İstanbul olmak üzere tüm illerimiz adına alınan önlemleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hastalar, kardeşlerim, iyileşeceksiniz.
E, ileride daha radikal önlemler almaya e, bir geçiş sürecine doğru mu gidiyoruz?
Ağrılar, sızılar dinecek.
Şunu anlatmak istiyorum.
Yumuşak, ılık bir yaz akşamı gibi inecek.
Maliyeti artıyor. Gerek gerekse radikal önlemler. O sürece doğru mu gidiyoruz yoksa önlemleri daha
Ağır yeşil dalların arasından rahatlık.
Şimdi Can Bey, uzun süredir Türkiye'nin salgın politikası iddiası
Hastalar, kardeşlerim, biraz daha sabır, biraz daha inat.
Eylül'den itibaren neredeyse
Kapının arkasında bekleyen ölüm değil, hayat.
olması, vakalar açıklanmaya Başladığında gördüğümüz
Kapının arkasında dünya, dünya cıvıl cıvıl.
görüşmeden salgın yaptı. İktidarın da aslında bunu gördüğünü
Kalkacaksınız yatağınızdan, gideceksiniz.
almak zorunda kalmadı. Biliyorsunuz.
Tuzun, ekmeğin, güneşin tadını yeni baştan keşfedeceksiniz.
Olan olarak da değerlendirebiliriz. Ama e, gerçeği görmek gerçekten
Sararmak, limon gibi, mum gibi erimek,
tablo mevcut durumun vahametini karşısında önlemlerden çok
devrilmek koh bir çınar gibi ansızdan.
böyle. Şimdi mesela baktığım zaman bir e, genelgesi var.
Kardeşlerim, hastalar,
Hani en dikkat çeken hafta
biz ne limonuz, ne mum, ne çınar.
beş hafta ne yapıyor? Sokağa çıkma yasağı.
Biz insanız çok şükür.
Fakat hemen ondan sonra da dikkati çeken, çeken genel sokağa çıkma kısıtlaması üretici, üretimi, imalat, tedarik işlemlerini aksamak.
Çok şükür. Biliriz umudumuzu ilacımıza katmasını. Yaşamak gerek diyerek ayak direyip dayanmasını.
Şimdi üretim durdurmadığı hayatın doğal akışı mümkün değil.
Hastalar, kardeşlerim, iyileşeceğiz.
Bütün üretimi durduramazsınız. Gibi güvenlik
Ağrılar, sızılar dinecek.
bazı e, sektörleri zaten her zaman açık olması gerekiyor.
Yumuşak, ılık bir yaz akşamı gibi inecek.
Bunların tamamı hafta.
Ağır yeşil dalların arasından rahatlık.
Sokağa çıkma yasağı ilgili de bir şey konulmuş. E, otuz dört tane madde var.
Nazım Hikmet.
Sokağa çıkma kısıtlamasından muaf yerler.
Tüm hastalarımıza şifa diliyorum.
Yani neredeyse e, şey sokağa çıkma kısıtlaması.
Sağlık emekçilerine
Ama şunu söyleyeyim.
sabır
Aslında Türkiye'de işte dokuzuncu ayını doldurdu vakalar.
diliyorum.
E, yani ilk vaka doldurdu, dokuzuncu ayını dolduruyoruz.
Onlarla gurur duyuyoruz.
Şimdiye kadar e,
Hep bizler için mücadele ediyorlar canları pahasına.
bunların içerisinde hani şunu tabii ki görüyoruz. Şimdiye kadar alınan
Tüm hastalarımızı da tekrar geçmiş olsun diyorum.
salgın üzerinde etkisi olur mu göreceğiz. Olabilir. Yani zaten her hafta önce alınanlarda yüzde yetmiş şeyler iki haftada önce söylediği gibi zaten bakanlığın açıkladığı.
Teşekkürler ediyorum. Mustafa Sancaktar.